Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Galatasaray maçı vardı arkadaşlar. O maç 1-0 Galatasaray yendi. Ve Ozan Tufan'ın şutu var. O maçı inceleyeceğiz arkadaşlar. Sizlerle birlikte.
Akşamı göndersene bu anne.
Burada bir tane vardı. Hangisi ya? Bir tane vardı.
Hani düşünemedim diyor. Tamam cahil onu düşünmeyebilir. İbo gibi aklı başında değil.
Evet arkadaşlar, neden biz videodayken çıkmıyor ya?
Ben hatta oruç değilim ben aslında. Tut kalsam kalırım bir gün. Sen idare edersin, ne olacak?
Bakarım çocuğa, niye bakmıyorum kızım ben?
Yani. Zaten işe kendi gider zaten.
Başlayacağım şimdi ya. Çıkmıyor.
Rahatım diyor.
İşin olur. Ne yatağı var.
Rahatım diyor.
Odada.
Aman hiç dışarı çıkmadım.
Samatta'ya doğru Muslera çıktı kalesinden. Samatta sıyrıldı ondan, kale boş.
Evet.
Samatta ikinci hamle, gol pozisyonu. Son vuruş iyi değil.
Arkadaşlar bizim takım ama orada bence pas vermeliydi.
Maçın ilk. Serdar yaptığı faul.
Samatta.
Mısır oyuncunun İşaret geldi. Belhanda'nın ortası ceza alanına indi. Altay çıktı. Top tehlike bölgesinde, ikinci pozisyon.
Oha.
Durduruyor oyunu hakem. Güven vermişti. Enner Valencia. İçeri kat etti Enner Valencia. Yaptı ortayı, gol pozisyonu. Müthiş bir pozisyon. Osayi Samuel.
O saçmayı istemiyorum. Bakalım arkadaşlar.
Ozan.
Şöyle bakalım.
Sosa şut pozisyonu, kaleye baktı, vurdu. Ve Muslera.
Oy. Bize hayvan hayvan
Muslera uzandı. İşini kurtarmıştı Muslera. Orta geldi. Cezaları, gol pozisyonu. Karambol anı yine Muslera. İkinci hamle. Tehlike sürüyor. Burada Donk biraz sinirlendi rakip.
Arkadaşlar izliyoruz.
Anda şut pozisyonu vurmadı. Gönderdi içeriye, gol pozisyonu var. Kapandı. Gol pozisyonu, şut Altay. Onyekuru. Onyekuru vurdu Altay. İkinci Belhanda bıraktı.
Altay.
Emre Kılınç sokuldu ceza alanına. Soluna doğru tehlike büyüyor. Gol pozisyonu, şut, gol! Mustafa Muhammed attı. Galatasaray öne.
Arkadaşlar şurada.
Caner ve sırlı oyuncu oldu sevgili seyirciler. Lines'e gelişiyor atak. Lines orta hazırlığı yaptı ortayı. Ceza alanı bir kafa dışarıya.
Abi 20 yıl
Mert sıyrıldı rakibinden Donk'tan. Mert sokuluyor ceza alanına, ayağından açtı. Ayağından açtı, Marcao bırakmadı, out. Ozan kaleye baktı. Ozan vurdu dışarıya. Şans arıyor Fenerbahçe, Osayi Samuel. Sürate taşıyor topu. 3 oyuncuyla giriyor Fenerbahçe. Osayi Samuel kendi gitti. Sıyrıldı Marcao'dan, kaleye baktı, vurdu. Muslera. Taylan. Orta. Kafa vuruşu dışarıya. Mesut Özil. Dakika 75. Havalandırdı ceza alanına doğru. Kafayla içeriye, gol pozisyonu, topu ağlarda. Topu ağlarda. İşte pozisyon.
Evet arkadaşlar, gördünüz ama bence orada offside yoktu. İşte aşağılardan bulacağız o özeti güzelce. Nerede ya? Arkadaşlar çıkmıyor. Şurada söyleyelim. Ya. Çıkmıştı arkadaşlar. Çıkmıştı da. Fenerbahçe orada olduğu için o Fenerbahçe'nin yendiği çıkıyor.
Yani ya olacak oldu mu ne yaparsan yap.
Evet arkadaşlar. Bu arada da Beşiktaş'ın kalecisi var. Ersin küfür ediyor. Arkadaşlar isterseniz dinleyebilirsiniz. He bekle. Ya abi buna bakalım. Ya böyle şutuna bakacağız.
Ozan kaleye baktı. Ozan vurdu dışarıya.
Şutuna bakacağız.
Muslera uzandı.
Top dışarı mı çıkıyor? Bakıyoruz. Yoksa direğe mi çarpıyor?
Muslera uzandı.
Evet arkadaşlar. Bence tam köşeye giriyor. Sizler de yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar çok iyi bir şey.
Çorbayı daha erken değil. Erken koyayım çorbayı.
Çok erken.
Çorbayı hemen oluyor, pişiyor çünkü o. Sade yapacağım sen. Ay.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.